İyi günler değerli öğrenciler. sekizinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Birinci soruyla başlayalım. Ee, yediğim besin içerisinde asit olduğunu duyduğumda çok şaşırdım. Buna göre Dilek'in yediği besin içerisinde aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ee, besin içerisinde asit taşıyan sülfürik asit olamaz. Ee, güçlü bir asittir ve zehirleyici etkisi vardır. H iki S O dört. Amonyak biliyorsunuz temizlik malzemesi olarak kullanılan N H üç bazdır. Ee, hidroklorik asit midemizde salgılanan çok güçlü bir asittir. Yiyecekleri parçalayan. Malik asit cevabımız elmada bulunan asittir. Diğer soruya geçelim. Genotipleri büyük T büyük T ve büyük T küçük T şeklinde olan iki bitki çaprazlandığında oluşacak yavru döllerin yüzde kaçı uzun boylu olur? T uzun, büyük T uzun boylu, küçük T kısa boylu diyor. Hemen bunu çaprazlayalım. Büyük T büyük T ve büyük T küçük T. Birinci ile birinci, büyük T büyük T, birinci ile ikinci, büyük T küçük T, ikinci ile birinci ve ikinci ile ikinciyi yan yana koyduğumuz zaman burada görüldüğü gibi yüzde elli homozigot saf baskın, yüzde elli melez yine, e, baskın karakter kendini gösterecektir. Yani uzun boylu büyük T. Dolayısıyla sonuçta yüzde yüz uzun boylu bireyler oluşacaktır. Yani cevabımız D şıkkı. Diğer soruya geçiyorum. D N A ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yapı birimi nükleotittir. Doğru. Nükleotitlerden oluşmuştur. Şeker, fosfat ve organik baz adı verilen. Kendini eşlerken sitoplazmadan nükle-, nükleotit alır. Evet, nükleotit parçacıklarını alıyor. C. Sitoplazma dışında bulunabilir. Evet, mitokondri, çekirdek ve, e, kloroplast organellerinde bulunabilir. D. Kısalıp kalınlaşarak genleri oluşturur. Bu yanlış. Kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. Genler kromozomlar üzerinde bulunan birimlerdir. Diğer soruya geçiyoruz. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi bir meteoroloğun, meteoroloğun cümlesinde bulunan özelliklerden değildir? A. Tahminidir ve de-, değişkenlik gösterebilir. Biliyorsunuz meteorologlar hava olaylarını, e, inceler ve onları, e, kısa tahminler yürütürler. Al-, elde ettikleri bulgular ışığında. E, bu doğru. E, yanlış arıyoruz. B. Günlük atmosfer olaylarıdır. Evet, gün içerisinde veya birkaç günlük, kısa süreli, birkaç haftalık olayların tahmin edilişidir. C. Geniş bir bölgede ve uzun yıllarda elde edilir. E, bu yanlış, bu iklimi anlatıyor. Cevabımız C şıkkı. D. Güneşli, rüzgarlı ve yağmur gibi ifadeleri sıklıkla kullanır. Doğru. Dolayısıyla C şıkkı. Diğer soru.
Aşağıdaki cümlelerin cümlelerden hangisini söyleyen kişi kesinlikle kuzey yarımkürede yaşamaktadır? Şimdi kuzey yarımküre dünyamızı şöyle çizecek olursak ekvator, hemen üzerinde yengeç dönencesi yirmi üçüncü enlem. Yine aşağıda da ekvatorun altında oğlak dönencesi, o da yirmi üçüncü enlemde. Yaşadığım yerde yirmi üç Eylül'de gece gündüz süresi eşittir. Bu dünyanın her yerinde yirmi üç Eylül'de gece gündüz süresi eşit olduğu için buradan e, tespit edemeyiz. B. Yaşadığım yerde yıl boyunca gölge boyum hiç hiçbir zaman sıfır olmaz diyor. Dolayısıyla e, güneş ışınlarının biliyorsunuz e, dik geldiği yerler yengeç dönencesi, aşağıya doğru inersek ekvator ve oğlak dönencesi arasındadır. Yani bu arada gidip gelmektedir. E, gölge boyum hiçbir zaman sıfır olmuyorsa bu bölgenin dışındadır. Yani burada kuzeyde de olabilir, güneyde de olabilir. Bu da kesin değildir. C. Yaşadığım yerde yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya başlar. Bu yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz süresi kuzey yarımkürede yaşanır. Kuzey yarımküre. Dolayısıyla bu kesin bir bilgidir. Kuzeyde olduğunu bize gösterir. O günden itibaren gündüzler kısalmaya başlar. Cevap C. D ne demiş? Yaşadığım yerde en uzun gündüz yirmi bir Aralık'ta yaşanmaktadır. yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gündüz Güney Yarımküre'de Oğlak dönencesinde gerçekleşir. Devam edelim. Diğer sorumuz. Aşağıdaki resimler yukarıda verilen asitlerle eşleştirildiğinde hangisi boşta kalır diyor. E, malik asit biliyorsunuz elmada bulunan asittir. Folik asit çilekte bulunur. Sitrik asit ise limonda bulunan asittir. Dolayısıyla e, boşta kalan e, üzümdür. Yani onda da tartarik asit bulunmaktadır. Cevabımız B şıkkı. Şekildeki tabloda X ve Y çözeltilerinin ilk ve son durumları, pH değerleri, durumlarındaki pH değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Hemen X'i değerlendirelim. İlk durum pH'i üç ise bu asittir. üçten altıya gittiği için zayıf asit haline gelmiştir. Yani nötr olmaya doğru ilerliyor. Y'nin pH'i on dört, bu da bazdır, güçlü bir bazdır. dokuza doğru pH'i azalmış, yani zayıf baz haline gelmiştir diyebiliriz. Buna göre hangisi doğrudur diyor. A, X'in asidik özelliği artmıştır diyor. Burada altıya doğru pH'i yükseldiği için bu yanlış. Y'nin bazik özelliği azalmıştır. Evet, bu cevabımız şu anda B şıkkı azalmıştır gördüğünüz gibi. on dörtten dokuza inmiştir pH'i. C, son durumda X ve Y asidik özellik gösterir. X bakın zayıf asittir, pH altı ama Y zayıf bazdır. Dolayısıyla bu da yanlış. D, başlangıçta X bazik demiş. Bakın X başlangıçta asidik gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu da yanlış oluyor.
Diğer sorumuza geçelim. Renksiz çözeltiyle yapılan şekildeki deneyde pembe renkli çözeltiye eklenen madde aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi renksiz çözeltiye bir pembe renkli fenolfitalin damlatılmış ve renk pembeye dönmüş. Fenolfitalin e, hangi maddeye damlatıldığında pembe renk verir? Biliyorsunuz bazılar e, pembe renk verir. Baz olduğunu söyleyebiliriz burada. Buradaki pembe renkli e, çözeltiye başka bir madde daha eklenmiş ve renksiz hale gelmiştir. E, bu da biliyorsunuz asitler e, fenolfitalinle tepkime vermediği için buraya asit eklenmiş ve çözelti asidik özellik kazandığında fenolfitalinle renk değişimi gözlemlenmeyecek. Bize diyor ki hangisidir diyor. Yani burada asit olması gerekiyor damlatılan sıvının. Cevabımız A şıkkı. Amonyak bazdır. Sabunlu su bazdır. Fenolfitalin zaten ayıraçtır biliyorsunuz. Cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuz. Doğalgaz kükürt ve azot içermediği için diğer yakıtlara göre temiz bir yakıttır. Evet. Buna göre doğalgaz ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? E, kükürt biliyorsunuz sembolü S, azot da sembolü N olan bir element. E, A. Asit yağmurlarına neden olan S O iki gazını içermez. Evet, içermediğini zaten söylemiş. B. Asit yağmurlarına neden olan N O iki gazını çıkarır. E, burada N azot olmadığını zaten içermediğini söylemiş. N O iki gazını çıkarır dediği için yanlış şu anda. C. Asit yağmurlarının oluşumunda etkisi azdır. Evet, doğalgazdan da sonuçta karbondioksit ve karbon monoksit gazları çıkıyor. Karbondioksit, karbon monoksit. Bunlar da zehirli gazlar ve yağmur sularıyla birleştiğinde zayıf asit oluşumuna neden olabilir. D. Kömür ve petrol yerine daha çok tercih edilir. Evet, kömür ve petrole göre daha az çevreye zarar verdiği için tercih edilir. Cevabımız B şıkkı. Sıradaki soru, küp şeklinde K, L, M ve N katı cisimlerinin yatay düzlem üzerine bıraktık, bırakıldığında düzleme yaptıkları basınç ile taban alanı ilişkisi grafikteki gibidir. Buna göre hangi cismin kütlesi en fazladır diyor. Hemen cisimlerin basınçlarını ve yüzey alanlarını vermiş. Biz buradan karşılaştırma yapalım. üç P basıncını S yüzeyinden elde etmiş. Yani biz K'nın basıncı üç P olması için şöyle yapalım. Basınç eşittir kuvvet bölü yüzey ya da ağırlık bölü yüzey diyoruz. Kaç S alalım burayı, paydayı. Kaç G'yi S'ye bölersek üç elde ederiz. Burasının K'nın ağırlığını üç G olduğunu söyleyebiliriz. Ağırlık biliyorsunuz aynı zamanda kütle ile doğru orantılı olarak değişir. L'de basıncı P çıkmış. Biz neyi iki S'e böldüğümüzde P buluruz? Dolayısıyla iki G'yi iki S'ye bölersek P çıkar. M'nin ağırlığına bakalım. üç P'miş yine. üç S'ye böldüğümüzde, yani üç S'ye böldüğümüzde üç sonucunu veren ne olabilir? dokuz G olabilir. dokuz G'yi üç S'ye bölersek basınç üç P çıkar. N'ye geldiğimizde de neyi dörde bölersek, dört S'e bölersek iki P çıkar. O da sekiz G olur. Şu anda bize en kütlesi en fazla olanı soruyor. Hangi cismin kütlesi en fazladır? Burada sekiz G, dokuz G, üç G, iki G var. Cevabımız dokuz G olan M'dir. C şıkkı.